Hocam içkili yerlerde şarkı söyleyen erkek veya kadın kimselerin yaptığı hayır temiz hayır olur mu diye bir soru gelmiş.
Olmaz. Olmaz. Yani oradan kazanılan paranın helal olduğunu söyleyemez kimse. Söylenilen şarkılar, önce bunu böyle değerlendirmek lazım. Yani söylenilen şarkıların helal olabilmesi için söylenilen sözlerde bir ibret alınması lazım. Müziğin insanı düşündürücü olması lazım, azdırıcı değil. E, içkili yerlerde insanı daha çok isyana iten şarkılar veyahut da kalkıp göbek attıran şarkılar çalıyor. E, o şarkılar zaten söylemek caiz değil. O şarkılardan para kazanacaksın. Sen şarkı söyleyeceksin. Orada dansöz oynayacak, millet içki içecek. Yani bunların hepsi sıkıntılı, hepsi zararlı şeyler, zararlı şeyler. Ama bu nizama düşen, bu nizamda büyümüş olan kardeşlerimiz var. Onlara nasihatimiz, şeyhimiz öyle nasihat ederdi yani. Hafif müziğe geçin, çok hareketli müzik dedi. Hafif müziğe geçin. Sonra tasavvuf müziğine geçin. Böyle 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 ilahiye <laughs> geçin. Yavaş yavaş Hakka davet etmek gerekir. Oradan hayır görmezler yani. Görmezler hayır oradan.
Evet.
Onların verdiği hayır, hasenat yaptığı vesaire bunlardan hani sevap bile umulmuyor. Yine de belki şöyle bir e, ümit içerisinde olabilirler ki hani hayır hasenat yaptığı insanlar hani ondan bir hayır gelmeyecek ona. Çünkü helal değil o para. Bunu bilecek. Ama o haram parayı kendi şeyimiz öyle değerlendiriyor bu konu. Normalde Allah Subhanahu ve Teala helali verdiğin zaman bire on yazar. Celle Celaluhu. Allah'ın düsturu böyle Celle Celaluhu. Fakat el, elinde haram para var. Bunu sadaka verdiğin zaman bir yazar diyor sana. Fakat o bir yazması o paradan dolayı değil. O parayı sen nefsine uyup kendine harcayabilirdin. Harcamadın, gittin verdin.
Evet.
Ondan dolayı. O dağıtılanlar, o dağıtılanlar belki işte bir takım fakir, aciz, mazlum, zayıf kulların eline geçer. Onlar da işte bir ferah bulur bununla. E, o yanık kalbiyle sana belki bir dua eder ve sen de düştüğün durumdan kurtulursun. Ancak böyle bir ümit beslenebilir bu noktada yani. Allah kurtarsın kardeşlerimizi, öyle diyelim.
Amin. Hocam sağcılık ve solculuk tanımı nedir? Müslüman sağcı mıdır diye sormuşlar.
İşte o sağcılık, solculuk tanımı herkese göre değişiyor. Şeyhimiz Hazretleri bunu ifade ettiler. Müslüman solcu olamaz diye. Solculuktan kasıt dinle devlet işlerini birbirinden ayırmak sağ veyahut da bazı bazı ifade ediliyor ya, biz devletin içerisinde Allah'ı istemiyoruz, haşa. Bu tip kelimeler kullanılıyor. Böyle bir algı ve anlayışsa e, Müslüman böyle olamaz tabii. Ben nasıl böyle bir kelime edebilirim ki yani? Ben Allah'ı devlet yönetiminde istemiyorum, haşa. Sen kimsin? Kimsin? Bu devlette senin ne kadar payın var? Bırak bu devleti, bırak bu e, vatanı. Koskoca dünya, hepsinin sahibi Allah'tır. Hatta bırak bu dünyayı, uzayda kaç tane gezegen var sayısını bilmiyoruz. Hepsinin sahibi Allah'tır. Subhanahu ve Teala. Sen uzayın içerisinde kıyasla baktığın zaman dünya minnacık bir şey belki. Dünyaya kıyasla baktığın zaman senin <laughs> bulunduğun memleket minnacık bir şey. Bulunduğun memlekete kıyasla sen minnacık bir şeysin. E kalkacaksın bir de diyeceksin ki bu kadar büyük alemleri yaratan Rabbin için ben onu devletin yönetiminde istemiyorum. Sen kimsin ya arkadaş? Sen kimsin? Kendini ne büyük bir firavunluk noktasına getiriyorsun. Eskiden Nemrutlar ve Firavunlar bulunduğu memleketlerin ilahiyim derdi. Öyle yani. Bunlar öyle bir noktaya getirdiler ki yönetim sistemi nerede olursa olsun biz orada Allah'ı istemiyoruz, haşa. Oh, bu tip bir algı ve düşüncenin temsilcisi ise solculuk, e, Müslüman solcu olamaz tabii. E, ve açık ve net yani bunu da hani daha önce Aziz Nesin gibi delikanlı solcular diyeyim. Yani kendini e, şeker göstermeye çalışmayan, ben solcuyum ve düşüncelerim böyledir diyen solcular var eskiden. E, onlar açık ve net söylüyor. Müslüman solcu olamaz. Onlar da söylüyor yani. Gerçek Müslüman solcu olamaz. Çünkü aykırıdır. Gerçek bir Müslüman Allah'a itaat etmekle hükümlüdür, yükümlüdür. Ama solculuk böyle bir nizam kurmuyor ki. Yani o kendi istediği noktalarda Allah denilebilir. O noktalarda Allah'a itaat edilebilir. Böyle nedir mesela? Dilenciyi gördüğün zaman Allah rızası için ver. Böyle yani çok sen hani nasıl sana söyleyeyim, çocuk <laughs> altı yaşındaki çocuk oruç tutmak ister ya hani. Biraz aç durdu mu tamam oğlum senin orucun oldu derler hani. O tipten hani.
Öğlene kadar.
Öyle. Öyle.
Onun için e, Müslüman solcu olamaz. Sağcılığın e, tarifi nedir bilemiyoruz. Sağcılık Allah'a boyun eğmek, Allah'ın hükümlerini yeryüzüne hakim kılmak ise evet hepimiz sağcıyız. Bizim niyetimiz bu yani. Bizim niyetimiz bu. Bu memleket bırak, bu memleketin bulunduğu bu gezegen ve bu gezegenin bulduğu uzay, feza, orada bulunan ne varsa ve alemde bulunan her şey Allah'ın mülküdür. El mülkü lillah. Bugün ne kadar Rabbine bağlı olmayan, pervasız, kibirli insanlar firavunlaşıp, nemrutlaşıp kabul etmeseler de mülkün Allah için olduğu, Allah'ın olduğunu Allah Subhanahu ve Teala bazı bazı belalarını götürüp hatırlatıyor. Ama inatla yine kabul etmeyip gidenler de var toprağın altına. He, ahirete çıktığı vakit o vakit Rabbimiz söyleyecek. Limanil mulkul yevm. Ha, kiminmiş mülk? Siz bir söyleyin bakalım bugün bana. Dünyada hani yönetimimizin içine Allah'ı karıştırmayız, Allah'ı istemiyoruz burada diyordunuz ya hani. Limanil mulkul yevm. Söyleyin bakalım. Mülk kiminmiş? Lillahil vahidil kahhar. Bugün de, o günde mülk Allah'ındır. Bugün insanlar kendini kandırır, o gün kandırmaya ihtimali yok. Çünkü hepsi korkudan titreyecek. Allah muhafaza buyursun.
Amin.
Velhasıl durum bundan ibaret. Biz sağcıyız. Sağcıyız.